Merhaba arkadaşlar, kanalımızın Sorun Birlikte Öğrenelim bölümünde bu videoda bilgisayarda termal macun nedir? O soruyu sizlere cevaplamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, termal macun e, kelimesini İngilizce olarak karşı, e, thermal paste diye görebilirsiniz. Karşınıza thermal paste diye de çıkabilir. Türkçe'ye termal macun diye çevirmişler. Bunun yanında soğutucu macun diye de duyabilirsiniz veya termik macun diye duyabilirsiniz. Birçok çevirisi bulunmakta ama en yaygın çevirisi termal macun olarak geçmektedir. Peki ne işe yarar bu termal macun? Termal macun arkadaşlar şu gördüğünüz beyazımsı sıvıdır. Bu beyazımsı sıvıyı işlemci yüzeyine sürdüğümüz zaman işlemci yüzeyinde oluşan ısıyı soğutucu tabanına daha hızlı bir şekilde ilet, e, iletmeye yarar. Nasıl arkadaşlar? Bakın gördüğünüz böyle bir şırıngası var. Bu şırıngayla bastırıp işlemci yüzeyine bunu sürüyoruz. İşlemci e, çalıştıkça ısınan bir e, eleman. E, bu şimdi üzerinde sıcaklık meydana geliyor. Bu sıcaklığı termal macun ısıyı hızlı ileten bir sıvı olduğu için e, hızlıca soğutucu fana iletiyor arkadaşlar. Hızlıca derken ne gibi bir fayda, ne gibi faydaları oluyor? Ee, en kötü şartta arkadaşlar iki üç santigrat derece sıcaklığı bir kere azaltmış olur. Normal şartlarda dört beş santigrat dereceye kadar sıcaklığı düşürebilir. Yani bunu tabi hava şartları, iklim koşulları da çok önemli bu, bu konuda. Ama bakın e, iklim şartları normal olsa, bilgisayarınızın fanı temiz olduğunu düşünün. O zaman sıcaklık düşümü yedi sekiz hatta on santigrat dereceye kadar çıkabilir arkadaşlar. O yüzden e, küçük bir sıvı ama etkisi bu derece büyük olabiliyor. E, tabi bunun yanında işlemcinin daha soğuk olması demek ne demek? İşlemci ne demek? Bilgisayarın beynidir diyebiliriz. İşte bilgisayarın beyninin daha soğuk olması demek bilgisayarımızın daha uzun ömürlü olması anlamına geliyor. Termal macunu e, termal macun bilgisayarın ömrünü uzatmaya da yarar diyebiliriz bu yüzden. Bunun yanında arkadaşlar, şimdi bilgisayarı ne dedik? İşlemci yüzeyine sürülen bir macundur. Bunu eğer istersek şurada gördüğünüz gibi bilgisayarın kasasını açıp biz kendimiz de sürmek, e, sürebiliriz yani. Eğer biz kendimiz sürmek istersek, bakın size bir uyarıda bulunayım. Bilgisayarınız eğer garanti kapsamı altındaysa, yani garanti süresi dolmadıysa kesinlikle e, böyle bir şeye kalkışmanızı tavsiye etmeyiz. Çünkü bilgisayarınız Açtığınız zaman garanti kapsamından çıkartılacaktır bilgisayarınız. Bunu nasıl anlayacaklar falan diye düşünürseniz arkadaşlar vida izlerinden bunu anlıyorlarmış. Orası, orası kesin değil ama vida izlerinden anlaşıldığını söylüyorlar. Bunun yanında bilgisayarınızı, laptopunuzu açmak istediğinizde bakın genelde blog sayfalarına bakarsanız açan arkadaşlarımız veya çevrenizde vardır. Ya RAM'ine zarar veriyor. Yani nasıl söyleyeyim, yüzde otuzunda böyle bir e, zarar verme oluyor. Ya RAM'ine zarar verebiliyor ya anakartına bir şey yapıyor. E, bilgisayarını söküyor, tekrar takıyor, bakıyor bilgisayarı daha yavaş çalışmaya başlıyor. Daha yavaş çalışmasının sebebi nedir? Çok büyük bir ihtimalle RAM'ine zarar vermiştir. E, bilgisayarın sonra şöyle de sorun olabilir. Söküyor, temizliyor, tekrar takıyor. Bakıyor bilgisayarda ses var, görüntü yok. Bu nedir? Anakartına, ekran kartına zarar vermiş olabilir. Çok yüksek bir ihtimalle. İşte böyle sebeplerden ötürü eğer termal macunu yenilemek isterseniz bir bilgisayar tamircisi, tamircisine götürmeniz daha mantıklı diye uyarıda bulunalım arkadaşlar. Şimdi e, diyelim yine de siz bu işte tecrübelisiniz diyelim. E, o zaman termal macunu sürerken nelere dikkat edeceksiniz? Son olarak da onu söyleyelim. Termal macun e, işlemci üzerine sürülürken şurada gördüğünüz kadarıyla e, bu miktarda arkadaşlar, şu fotoğraftaki miktarda, hatta bu bile fazla, e, bu kadar süreceksiniz. Daha sonra bunu tüm işlemci üzerine dosya kağıdı kalınlığında olacak şekilde yayacaksınız. Ondan sonra dediğimiz faydaları e, birlikte e, takip edeceksiniz. Bakalım oluyor mu? E, tabii bunun yanında kalın olursa, termal macun kalın e, kalınlığı fazla olursa bu sefer hiç bir etkisi olmayabilir. Hatta çok kalın olursa aksine <laughs> sıcaklığı daha da artmış, e, artar diye düşünüyoruz arkadaşlar. O yüzden e, dosya kağıdı kalınlığında olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, termal macun ile ilgili vermek istediğimiz bilgiler bu kadar. Başka bir sorun birlikte öğrenelim ders videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.